Herkese selam arkadaşlar, ben Mücahit. Bugün sizlerle Crypto Mining isimli Bitcoin madencilik sitesini size tekrardan A'dan Z'ye tanıtacağım. Hala inanmayan, hala yatırmayan kaldıysa diye. Ve size çekim kanıtlarını tekrardan göstereceğim. Zaten birçoğunu videoda çektim. Arkadaşlar, bugünle beraber toplam 950 liralık bir çekimim olacak benim şu anda CryptoMining.biz adlı siteden arkadaşlar. İlk başta siteye giriş yaptıktan sonra bu sitedeki olayı anlatacağım size. Kayıt olmadan önce burayı iyi dinleyin. Arkadaşlar, buraya minimum yatırım 30 TL, maksimum yatırım arkadaşlar, ay, maksimum yok da minimum yatırım 30 TL'lik yatırım yapabiliyorsunuz. Dilerseniz Litecoin, isterseniz de Bitcoin olarak yatırım yapabiliyorsunuz. 60 TL'nin altında bir yatırım yapacaksanız bunu Litecoin LTC olarak yapmanız gerekiyor. Çünkü arkadaşlar 30 TL'lik bir alt limiti var ama Bitcoin için öyle değil bu. Bitcoin için 66 TL olması gerekiyor bakiyenizin yatırmanız için. 66 TL'nin altındaki bir bakiye yatırım yapacaksanız kendinizi ona göre ayarlayıp bakiyenizi ona göre ayarlayıp Litecoin ve Dogecoin vesaire yatırmanız gerekiyor. İlk başta siteye bir hesap oluşturmamız gerekiyor. Create Account bölümüne tıklıyoruz. Bu arada bu site kazancından bahsetmeyi unuttum. Arkadaşlar, siteye diyelim 100 TL yatırdınız. Günde 3.6 Türk lirası kazanacaksınız. Kaç paralık yatırım yaptıysanız günde %3.6'sını kazanıyorsunuz. Diyelim 10 gün boyunca kazandınız. 30 TL bir para çektiniz, 100 lira yatırdınız. Yatırdığınız parayı kontratı iptal ederek %5 komisyon alıyor site burada, bilginiz olsun. %5'ini siteye komisyon olarak vererek yatırdığınız 100 lirayı geri alabiliyorsunuz ve 25 TL'lik kar yapmış oluyorsunuz. 100 lira yatırırsanız 10 günde yaklaşık olarak 35 TL kar yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben şu anda 22 ne zaman kayıt olduğumu falan göstereceğim sizlere. Şu anda 950 lira falan bir bakiyem var benim. Arkadaşlar, burada siteye kayıt olurken kullanıcı adımızı, adımızı, soyadımızı, şifremizi, e-posta adresimizi giriyoruz. Ondan sonra please choose security question diyor. Buradan childhood diyor mesela. Burada çocukluk kahramanınız vesaire var. İşte ilk işinizin adı neydi, ilk köpeğinizin adı neydi falan böyle köpek sorular var. Buradan herhangi bir soruyu seçiyorsunuz ve soruyu unutmamanız gerekiyor ve cevabını yazıyorsunuz. Bu cevabı da unutmamanız lazım ve sign up diyerekten siteye kaydınızı gerçekleştiriyorsunuz. Siteye kaydımız bittikten sonra Bitcoin olarak yatırım yapacaksanız Bitcoin'e tıklıyorsunuz. Ethereum, Litecoin, Dogecoin vesaire onlar da yanında duruyor. Şimdi bu siteye yatırım yapabilmek için kripto parayı almamız gerekli. Kripto parayı nereden alacağız? Benim tercihim ve kullandığım Paribu arkadaşlar. Paribu'ya kayıt olduktan sonra bir kimlik onayı yapmamız gerekiyor. Paribu'ya yatırım yaparak Bitcoin ve Litecoin vesaire alabiliyoruz. Paribu'ya kayıt olduktan sonra yatırma işlemlerini diyerek arkadaşlar buradan TL'den Papara veya Havale EFT'yi seçerek Buraya yatırımımızı sağlıyoruz. Papara'da olabilir, Havale EFT'de. Kaç para yatıracaksınız? Şu an mesela bende 0.35 TL varmış. Bu TL sizde kaç paraysa o kadar Bitcoin alabiliyorsunuz. Şimdi 0.35 TL var diyelim. Eğer bu TL bakiyesi, yani buraya yatırdığım para 30 lirayla 60 lira arasındaysa, yani 66 TL'nin üzerinde değilse Litecoin alıyorsunuz arkadaşlar. Buradan LTC'ye tıklıyorsunuz ve yatırım işlem dedi, pardon ben ne yapıyorum ya. Kolay alış satışa geliyorsunuz. TL yükledikten sonra kolay al bölümünden Litecoin'e geliyorsunuz. Buradan Litecoin'i bulduk. Diyelim 35 TL var bende. 35 TL yazıyorum. 0.11 küsürlü bir Litecoin miktarı alıyorum. Aldıktan sonra buradaki nerede Litecoin bakiyenize bu yansıyacaktır. Bu Litecoin bakiyenize yansıdıktan sonra arkadaşlar çekim işlemlerine tıklıyoruz buradan. Litecoin bakiyemiz yansıdıktan sonra, bu arada kimlik onayı yaptıktan sonra bir gün 20, yani 24 saat bekletiyor site, haberiniz olsun. Yani gayet normal. Paribu'da herhangi bir yamuk olmaz arkadaşlar, bir sıkıntı olmaz. Ben iki siteye de gayet güveniyorum. Paribu'ya buradan Litecoin'imiz hesabımızda şurada gözüktüğü zaman Litecoin'imiz veya Bitcoin'imiz, ne aldıysanız artık. Bende Bitcoin de var görmüş olduğunuz gibi. Crypto Mining'e geliyoruz. Bitcoin yatıracaksınız Bitcoin, Litecoin yatıracaksınız Litecoin'e tıklıyorsunuz. Sonra burada ne kadar yatıracağınızı seçiyorsunuz. 0.11'di değil mi? 0.11 Litecoin'imiz var diyelim. Ama işlem ücreti alıyor arkadaşlar burası. Şimdi 0.11'imiz var diyelim. Confirm Pay dedik. Bakın 0.00 şöyle bir şu kadar bir komisyon aldı.
Sadece o.
Bitcoin'de bu arada. Bitcoin'de bu kadar bir komisyon alıyor. Harbi ne kadar yapıyormuş? Şunu bir hesaplayalım ya. Bir dakika.
Arazisi az olanlar, işte malı koyun olmayanlar, o şeye dayanmayanlar kaçmış kaçmış gelmiş birbirine.
Şu
Hepsi burada yer yurt kurmuş. Çoluk çocuk ev ocak bilmem ne olmuş. Hepsi bir yer.
BTC. BTC yazmayı unutmuşum ben de diyorum. 1 liralık bir komisyon alıyormuş. Çok bir şey değil. Site 1 liralık bir komisyon alıyor. Paribu da birazcık fazla komisyon alıyor. Bu konuda Paribu birazcık sıkıntı. Ama kripto para borsası yani arkadaşlar. Ne kadar yatırım yaparsanız aynı komisyonu kesecektir.
Ama öyle yöre bağlanıyor.
Buradan yatırımımızı copy amount diyoruz. Buradan çekim işlemlerinden Litecoin ise Litecoin, BTC ise BTC, copy amount diyoruz ve buraya yapıştırıyoruz. Şuradaki sondakini siliyoruz ve copy wallet adresini, cüzdan numarasını buraya yapıştırarak Bitcoin çek diyoruz. Bunu ondan sonra bu sayfayı kapatabiliriz. Paribu'yu kapatabiliriz. Yaklaşık yarım saatle 1,5 saat arasında bir süre içerisinde buraya geliyor. Burada arkadaşlar şuradaki mining status bölümünden şurada saatlik kazancınızı, şurada da günlük kazancınızı görebilirsiniz. Hemen hadi bakalım sizlerle birlikte 460 TL yatırmış bir insan olaraktan günde kaç TL kazanıyorum arkadaşlar bu siteden. 460 TL yatırdım. 14 lira 93 kuruşluk bir kazancım var arkadaşlar günlük. Bunu 14 lira 93 kuruşu sizlerle birlikte 30 ile çarpacağız arkadaşlar. Bakalım ayda kaç kazanıyorum. Aylık kazancım şu anda bu siteden 447 lira arkadaşlar.
Burada ana menüde şuradaki Coins Mined bölümünden toplam bugüne kadar kazdığımı hesaplarsak bakalım ne kadar kazanmışız.
Koyunları gene beraber
392 lira 81 kuruşluk Bitcoin çekimi yapmışım şu anda bu siteden. Daha doğrusu kazmışım. Bir kısmı da burada. Şimdi sizlerle birlikte bu kadar Bitcoin çekeceğiz arkadaşlar. 39 lira 82 kuruşluk Bitcoin çekeceğiz. Aynı zamanda referanslardan Litecoin vesaire de gelmiş. Çok fazla referansım var arkadaşlar ve çok fazla yatırımcı var. Siteye herkes güveniyor. Ben de dahil. Ben bir daha yatırım yapacağım o yüzden. Şimdi sizlerle Doge, Litecoin'i vesaire hepsini çekeceğiz. Buradan BTC, mesela BTC'm birikti ya diyelim. Buradan Withdraw bölümüne tıklıyorum. Ama size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Çekim yapmadan önce iki faktörlü doğrulamayı şuradan aktive ediyorsunuz. Ondan sonra ayarlardan Bitcoin cüzdan numaranızı, bu yatırma işlemlerini gelip BTC'yi seçip şu cüzdan numaranızı ayarlardan eklemeniz lazım. Litecoin ise Litecoin cüzdan numaranızı. Buraya Available Balance bölümünde çekilebilir tutarı görüyoruz. Bunu buraya yazıyorum Enter Amount bölümüne. Burada görmüş olduğunuz gibi minimum bu kadar çekebilirsiniz diyor. Yani minimum 32 liralık çekim yapabiliyorsunuz diyor. Continue diyoruz. Ondan sonra telefonumuzdaki iki faktörlü doğrulamayı girerekten confirm diyoruz arkadaşlar.
Kendi gücüyle.
Ve görmüş olduğunuz gibi dıdıt sesi çıktığı zaman paramız çekildiği, şu anda bana bir SMS geldi Paribu'dan.
Para. Onun tarlasına onun tarlasına fındık
Param anında gelmiş arkadaşlar. 5 saniye falan sürüyor. Payeer hesabınızın, ay Payeer diyorum, Crypto Mining'den Paribu hesabınıza aktarılması. Bu hesap Paribu'ya paranız geçtikten sonra bir yarım saat süresi var. Onaylanma süresi. Ondan sonra herhangi bir sorun olmadan arkadaşlar bu kullanılabilir bakiyenize ekleniyor. Şimdi bende Litecoin falan da vardı. Onları da çekelim sizlerle birlikte arkadaşlar. LTC cüzdanım hepsinin benim kayıtlı zaten. Şimdi LTC'ye geldim. Withdraw dedim. Referanslardan 10 TL, 10 TL'lik, yani bir tane referansım 100 liralık yatırım yapmış. Bana da 10 TL geldi. Hemen bunu da continue dedim. Kodumu girdim.
Geçen
Dıdıt sesini duyduktan sonra evet, bunu da başarıyla çektik arkadaşlar. Doge'ye tıklıyorum. Dogecoin'i de çekeceğim şimdi. 1939 küsür Doge'de varmış. Bu Doge'yi de hemen çekelim arkadaşlar.
Nereye gidiyorsun?
Hepsini anında ödediğini birazdan şimdi sizlere SMS geldiği zaman göstereceğim arkadaşlar. Burada da iki faktörlü doğrulamayı girdim. Confirm dedim. Ve dıdıt sesini gene duyduk arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Overview bölümüne geliyorum. Ve transfer successful diye bir şey geldi bana. Mail geldi. Başarıyla şu anda arkadaşlar çekim işlemimizi yaptık. Artık crypto mining kendi kendine kazabilir. Şimdi arkadaşlar burayı kapatıyorum. Şimdi Paribu'dan gelen SMS'leri şimdi ekran görüntüsünü alıp sizlere göstereceğim.
Evet arkadaşlar, şimdi burada görüntülüyoruz. Saat 15-16 geçe. Yani şu anda 19 geçiyor arkadaşlar. 15-16 geçe gelmiş SMS'ler. BTC girişiniz oldu diye Paribu'dan geldi arkadaşlar. Aynı zamanda LTC de geldi. Dogecoin SMS olarak gelmiyor arkadaşlar, böyle hemen hesabınıza aktarıldı diye. Dogecoin onaylanıp hesabınıza yansıdıktan sonra geliyor. Bilginiz olsun. Şimdi Paribu'yu yenileyelim bakalım bakiyemize yansımış mı? Burası biraz zaman alıyor. Paribu'da onaylanması bir saati bile bulabiliyor arkadaşlar ama onaylanıyor. Yatırım yapılabilir. Ben hala güveniyorum. Minimum 2 yıl gideceğini düşünüyorum. Yatırım yapmayanlar da çok pişman olacaklar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.